Türkiye'nin her sektörde hızla gelişen gözde ili Kocaeli'de uluslararası portlarının Sapanca'da su ve hava sporları, Kartepe'de kış sporları merkezinin tam ortasında kurulan Kocaeli ve farklı illerden üretim ve perakende konusunda yüksek tecrübeye sahip, yenilikçi bakış açısında olan doksan iki büyük girişimci tarafından mobilya sektörünün en seçkin markalarını bir araya toplamak için iki bin altı tarihinde bir araya gelerek kurduğu MOBESKO, aynı yıl içerisinde yatırımını gerçekleştirdiği yüz bin metrekare yüz ölçümüne sahip arsasını satın alıp iki bin yedi tarihinde Mobesko'nun temelini atıp projenin inşaatına başlayarak Mayıs iki bin on tarihinde ticari hayata geçmiştir. Ülkemizde ve dünya genelinde araştırmalar yapan ve sektörün ihtiyacı olan konseptleri teşhis edip, önce tasarlayıp üretime geçirip, kaliteyi ucuza almak isteyen müşterilerine sosyal ortamları da sağlayıp, alışverişi keyifli, eğlenceli ve ekonomik hale getirmek için bugün örnek teşkil edebilecek nitelik ve nicelikteki proje içinde yer alan doksan iki mağazanın yanı sıra personel ve ziyaretçilerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağı neşeli, güvenli ve garantili bir alışveriş günü geçireceği kafeterya, restoran, büfe hizmetleri, ibadethaneleri, çocuk parkı ve altı yüz metre çapında bisiklet yolu, yedi yüz elli araç kapasiteli açık, sekiz yüz araç kapasiteli kapalı otoparkı, her biri ortalama bin altı yüz metrekare mağazalarıyla DÜNYANIN MOBİLYASI Mobesko'da sloganını doğrulayan geniş teşhir salonlarıyla bugün en ince detayları dahi konseptine entegre etmiş bir şekilde sektörün zirvesine hızla ilerlemektedir. Yerli ve yabancı müşterilerinin beklenti ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak yaşam alanları için gerekli olan geniş seçenek yelpazesiyle country mobilya, modern mobilya, klasik mobilya, avantgard mobilya, aydınlatma ürünleri, perde ve aksesuarları, halı ve kilim seçenekleri, dayanıklı tüketim malları, beyaz eşya ve küçük ev aletleri, her tarz dekoratif ürünler ve aksesuarları, baza ve yatakları, ofis mobilyaları, bebek ve genç odaları konseptlerini bir çatı altında toplamış, kaliteyi uygun fiyata arayan seçkin müşterilerine minimum çabayla ulaşmasını sağlamıştır. Mobesko'da eviniz için aradığınız, düşlediğiniz her ürünü bulabileceksiniz. Alışverişin ötesinde profesyonel bir hizmet sunumu bulacaksınız. İşinin ehli, insana saygılı, güler yüzlü, tecrübeli insanlarla karşılaşacaksınız. Bulduğunuz mobilya tarzını en ekonomik koşullarda satın alabilecek, otopark, güvenlik gibi sorunlarınız olmayacak, hatta eğleneceksiniz. MOBESKO sizin içindir, size özeldir, seçenek zenginliğidir, ekonomik ve güvenlidir, ailece yaşanacak keyifli bir gündür. MOBESKO, yeni bir yaşam biçimidir. Unutmayın, herkes en iyiyi hak ediyor ve MOBESKO bugün ve her gün size en iyiyi sunuyor.